Merhaba sevgili Kitap Kitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz Puhu Kitap'tan çıkan Esra Avgören'in kaleme aldığı çok özel bir seri. Neden çok özel? İkinci, üçüncü, dördüncü sınıflara öneriyoruz bu seriyi ama ayrıca kinestetik algıya yönelik aktiviteler içeriyor. Nedir kinestetik algı? Çocuklarımızın daha çok dokunarak, deneyerek öğrendiği etkinliklere e, kinestetik etkinlikler diyoruz. Bu tarz öğrenen çocuklara da kinestetik algıya sahip çocuklar diyoruz. Aslında biraz daha böyle açacak olursak bilim meraklısı, deney meraklısı, her şeyi karıştıran, her şeyi yapmak isteyen, dokunmak isteyen, sevgisini bile dokunarak gösteren çocuklar aslında kinestetik algıya yönelik aktivitelerle öğreniyorlar. Yani onlara mutlaka bir şey öğretmek için e, anlatmanız yetmiyor, dokundurmanız, denetmeniz, yapmanız gerekiyor. Esra Hanım harika bir konu yakalamış. Ee, Sayın Sihirbaz'ın kitabında e, mü- müthiş illüzyon ustalarından bahsediyor. E, iki kahramanımız var asıl olarak. Bu kahramanların e, özgüvenini geliştirecek, kendi başlarına bir iş başaracaklarını anlatan bir hikaye. Ama hikayenin içerisinde de illüzyon e, ve illüzyon tarihi konulmuş. Zati Sungur'dan da bahsetmiş. Çok da güzel. Aslında onun da e, uzun süre e, temsilcisi olan Sermet Erkin'den de bahsetseydi, ben de Sermet Bey'i çok severim. Gerçekten çok güzel olurdu. E, peki ne farkı var? İçerisinde küçük numaralar da e, öğretiyor çocuklarımıza. Evde yapabilecekleri, deneyebilecekleri küçük numaraları hikayenin içerisinde gösteriyor. E, seksen sayfa her bir kitap. beş kitap var serimizde. Her kitabın dış rengi ile içindeki renklendirme de aynı olmuş. E, hoş bir tarzı var. Bazı alanlar boş bırakılmış. Çocuklar isterse boyayabilirler. E, çok başarılı bir seri. E, akıcı, macera dolu, çocukların diline çok yakın yazılmış ve e, çok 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 güzel bir çalışma olmuş. Tavsiye ediyorum. Nasıl sipariş verebiliriz? kitap en kitap nokta com'dan siparişinizi kolaylıkla oluşturabilirsiniz. WhatsApp sipariş hattımız beş yüz kırk bir beş yüz elli iki elli iki yetmiş dörtten de kolaylıkla sipariş verebilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.